Göstereyim. Vodafone'dan bana gelen mesaj bu. Değerli müşterimiz 29.06.2020 00'a kadar kullanabileceğiniz haftalık diyor ama aylık. Yani bunu söyleyeyim size, haftalık diye yazıyor. Bu bir hata yani. Hata gibi bir şey. Haftalık 5 GB internet hattınıza yüklendi diyor. Ama bakın tarihe 29.06. Bugün ayın kaçı? 29.06 olması lazım. Burada tarih gözükmüyor. Öyle. Tarih öyle olacak. Büyük ihtimalle. 29.06 olacak büyük ihtimalle. Şimdi tarihe niye takıldık bilmiyorum ama aylık 5 GB veriyor. Bunu size söyledikten sonra hemen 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 6 GB'a geçiyoruz. Bu 5 GB'ı size kademeli bir şekilde 2500 abonede ya da bu videonun yüksek bir şekilde izleme aldıktan sonra bu videodan sonra hemen yayın açabiliriz. Bu da var. Bunu söylüyorum. Ve geçiyoruz 6 GB interneti nasıl alacağımıza. Yanımdan en son sürümü olacak ya da normal yanımda da olabilir. Yani şurada evde kal yazacak yanımda da. Hemen girdikten sonra ek paketlere gireceksiniz. Ben numarayı göstermemek için ek paketlere girdim. Şu köşeden internet paketlerine bastım. Aşağıda şey var. Faturasız üniversite paketi. Hemen kaçmayın. Bunu dağıtacağız sizinle birlikte. Çok güzel bir şey buldum. Bunu dağıtacağız sizinle birlikte. Yani hemen yok olmuyor gibi şeylere kapılmanıza gerek yok. Zaten olanlar kendini yorumda belirtecek. Hemen al diyorsunuz. Zaten ben aldım, o yüzden lütfen daha sonra tekrar deneyiniz diyor. Kusura bakmayın. Bunu hemen ala basıp çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra ayarlar kısmına geliyorsunuz. Ayarlar kısmında sim kart mobil ağlardan Vodafone TR'ye basıyorsunuz. Erişim noktası adlarına geldiniz. Şuradan Lion Teknoloji 6GB. Nasıl yapacaksınız? Ad kısmına Lion Teknoloji 6GB aynı bu şekilde yazıp tamama basıyorsunuz. APN internet diyorsunuz. Tamam. Proxy MMS diyorsunuz. Tamam. Bağlantı noktası 443 deyip tamama basıp kaydede basıp çıkıyorsunuz. Çıktıktan hemen sonra TLS Tunnel var. Bizim indirme linkimizde olacak. Yani açıklama kısmındaki indirme linkinde olacak. Lütfen oradan indirin. Play Store'dan indirdiğiniz takdirde bunu yapamayacaksınız. Bunu söylüyorum. Play Store'dan TLS Tunnel indirirseniz bunu yapamayacaksınız. Bizim indirme linkimizden indireceksiniz. Biz farklı bir yerden aldık APK'sını. O yüzden diyorum. Hemen şurada varsayılan metot olacak. Port T443 olacak. Başlata basıyorsunuz. Şu an hemen başladı. Hemen size hızını göstereyim internetin. Onu da kanıtını göstereyim, yani şey yapmayın. Şöyle gördüğünüz gibi internetin hızı bu kadar şey. Hemen size telif yemeyeceğimiz bir video açalım. Şöyle videoyu da göstereyim. Hızını gördüğünüz gibi hızı oldukça mükemmel.
Videoyu geçiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça mükemmel bir hıza sahip. Evet arkadaşlar, şunu söylüyorum. Bizim bug'ı, yani şu bug'ı dağıtmamız bu videonun kaderiyle ilgili. Videoya ne kadar yüksek beğeni, yüksek izlenme, yüksek yorum gelirse bu kadar basit. 6 GB dağıtmayı da böyle bu şekilde gösterdik. Gösterdikten sonra size şunu söyleyeyim. Önemli açıklamamda. Lütfen ama lütfen yorumlarda olanlar kendini belirsin. Yani 6 GB interneti geçenler yorumda kendilerini belirtsin diyorum. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi yolluyorum. Hoşça kalın.